O ok seçmişim. <laughs> Okmuş. <laughs> Neyse okumuz oldu. Soru işaretinde ok varmış. Geber. Görmedi gitti ha. Dondurma daha iyiymiş aslında. Sana neler atıyor bana. Dağ yapıyor kendine. Erciyes dağı mı yapıyor? Kaç. Ya da kaç, uzaktan sık şunu. Bir daha vursam ölür. Oo, öldü. Haha. Kazandım. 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 Çıkalım. Şimdi ne olsun? Ee, şapkamı mı değiştirsem? Yok, kalsın şapka. Senin silahın ne olsun? Sana şunu veriyorum. Kendime ise efsane bir şey almak istiyorum. Şöyle çok güzel bir şey olsun. Hmm. Ne alsam? Bunu alalım ben de. Dövüş. Beni yenmek o kadar kolay değil, haberin olsun. Haberin olsun. Beni yenmek o kadar kolay değil. Beni herkes yenemiyor. Anladın mı? Senin gibi acemiler hiç yenemiyor. Geliyorum. Pes et artık, kaybedeceğim. Aa. Oo, fırlatabiliyormuşum. Ne oluyor yukarıda? Oo, demek bana vursun ha. Seni seni ezeceğim sakız gibi. Bir daha vursam var öldür. Hadi. Bir daha vurayım. Elimdeki balta çok da iyi değilmiş de. Ne kaçıyor? Bak kaçıyor bir de ha.
Haha. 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 Zafer'in uçuşu. Bu sefer ikimize de silah alıyorum. Ona bu silah alıyorum kendime. Ee, ne alayım? Nerede o fırça gibi bir şey var diye burada. Ha. Fırçayı hiç denemedim ben herhalde. Nasıl bir şey olduğunu deneyelim. Deneme amaçlı. Ne kaçıyorsun ha? Niye kaçıyorsun? Korkak. Fırça ateş edemiyor herhalde. Ateş ediyordur diye tahmin ettim ben. Ateş etmiyor. Oo, yol çizdi. <laughs> Yol çiziyormuş fırça. Yine iyi. Bak sana yol çizdim oradan geçmen için. Güzel mi? Şu arka planları merak ediyorum. Onlar ne yapıyor? Oturuyorlar öyle, ne yapıyorlar? Haha, takıldı orada. Takıldın mı? Ha? O kötü orada. Sen kime vuruyorsun ha? Şimdi bitirdim seni. Şimdi yedim seni. Ne kaçıyorsun? Gel. Daha hesaplaşacağız. Böyle vururum sana işte. Tamam. Şimdi teke tek girelim. İkiye girince nasıl oluyordu ya? Ha, bu kötü olanı kötü olanı ben kontrol ediyorum şu anda. Sarıdan kontrol ediyorum. Onu fark ettim. <laughs> Ben şu anda <laughs> ikisini de ben oynuyorum şu anda. Bakalım kim kazanacak. Hadi hadi hadi. Ya yanlış taraf, şu tarafa gidecek. Sen şu tarafa gideceksin. Hücum.
Kendime karşı oynuyorum şu anda. Hı, o kazandı. Neyse zaten <laughs> çıkalım yeter. Ha, şu gitarı sana vereceğim. Çalarsın kendine. Bir de tipini değiştireceğim biraz. Çünkü güçsüz birisi oldun. Seni daha çok böyle güçlü bir kötü gibi yapalım. Anladın mı? Şöyle nasıl bir şey olsun. Aa, bayağı kö- kötü birisine benzedim. Ben de bayağı güçlü bir silah almayı düşünüyorum. Ne alayım? Hmm, dondurma. Dondurma iyi çünkü. Beni yenecek herhalde. Yenecek mi beni? Ha? Yenecek mi? Daha yapsana şuraya. Daha yap ha. Hasar ver onu daha yaparken. Müzik çalıyor bu da. Ben kar yapıyorum, müzik çalıyor. Aa, canım çok gitti. Ben kaçar. Gel hadi gel. Aha, ne oldu? Gelemedin mi? Ha? Oho, nasıl da yendim ama onu. Nasıl da ama onu yendim. Bu da diğeri gibi çıktı ha. Senin şu kişiliğini değiştirelim. Seni daha kötü birisi yapalım şöyle. Kılıncını da şu yumruk yapalım. Yok. Bunu yapalım. Ben ne alayım elime? Hmm. Ben de şunu alacağım. Bu ne acaba? Çok saçma bir şeye benziyor ama bakalım. Oho, güzelmiş. Beğendim mi?
Ne yaptım ben şu anda? Anlamadım ki. Haha, hapsettim seni. Ne oldu? He, bana vuramıyorsun değil mi? He? Bak hala vuruyor. Bu, bu hapsoldu orada, ben de kazandım. Aman kaybettim. Kurtuldu. Benim elimdeki iyi değildi ya. O değildi. Yani şimdi kapışalım. Elindekini değiştirmedim onu. İyi de ben yanlış açtım. <laughs> İkisi de ben oldum. Yanlış açtık. O olacaktı. Şimdi doğru. Aha, ne oldu? Benim Kaptan Amerika kalkanım var. Sen Kaptan Amerika kalkanı yenebileceğini mi sandın ha? Öyle sandın değil mi? Aha. Oy. Bir daha vur kalkanı, bir daha vur. Yuhu, kazandım. Bak kazandığım için uçuyorum şu anda. Gördüğünüz gibi. Şimdi Survivor'da oynayalım. <laughs> Survivor. Lambamla Survivor'da gezinti. Uçuş. Lamba güzelmiş ya yine. Haha, ateş ettim öldü.
Aa, kendimi hapsettim yanlışlıkla. Kötü oldu bu. Ha, hapsettim onu. Kendimi de hapsettim ama. O da var. Kendimi oraya hapsetmem iyi oldu. Evet. Şu şekeri merak ediyorum. Denemedim herhalde bunu. Şeker seven var mı? Ama fazla abartmayın, tamam mı? Yiyecekseniz bir günde, bir haftada iki kere falan yiyin. Fazlası zararlı. Yaklaşık yani, çok fazla yemeyin de. Dişlerinizi çürütür. Oo, şekere bak. Şeker hepsinin içinden geçiyor şu anda. Öldükten sonra içinden geçiyor hepsinin. Bak içinden geçtim şimdi mesela. Düşündüm de en iyi silah bence şeker herhalde ya. Baksana adamların ne biçim mahvetti adamları. Adamlar hiçbir şey yapamıyor şekeri. Oo, ateş etti ama nasıl da. Şeker devleşti. Aa ya. altmış sekize kaldık. Neyse. iki iki yapalım. Ya da dur, teke tek. Yanlış şey yaptık. Hmm, sana hangi silah verelim? Sana ok veriyorum. İşin bitti senin. İşin gücün ok senin de.
Kazanacağım hadi. Haha, kazandım. Anca ok atıyor boş boş. Yok, renk değiştirmeyeceğim. Hmm. Bunu merak ediyorum, bu nasıl? Survivor'da deneyelim. Çok güzel bir silah benziyor var ya. Ne yapıyor böyle? Minecraft'a benziyor biraz sanki. T N T koyduk. Ee, ne olacak şimdi? Ne zaman patlayacak? Onlar gelince mi patlıyor? Oo, patladı, bir tanesi öldü. Vallahi bir tanesini öldürdük. Ha, çok kolay öldürüyorum onları. Var ya şu anda dünya... Hayır. Canım çok azalttı o dev ya. Ne devmiş? Hayır. Gidin. Rahat bırak. Gidin işinize gidin. altmış üç. Böyle giderse şey yaparız. yüz yaparız herhalde. Yani yüz, yüz olur. Yanlış tarafa yaptık bu şeyi, aleti ya. Vallahi yanlış tarafa oldu.
yetmiş sekiz. En sevdiğim alet bu oldu ya bu oyunda. Var ya, bu oyunda en sevdiğim silah bu bence. Bana göre yani. Bence en iyi silah bu. Hala oynuyorum şu anda. Neyse. Sana Thor'un, sana Thomas'ın şeyine vereceğim. Şarj elli iki. Dayanır ya o şarj. Işığını artırıyor şu. Hmm, hangisiydi? Şuydu. Hadi bakalım. Bakalım yenebilecek misin beni? Başlayalım. Yenemeyeceksin beni ama neyse. Sen kim beni onunla yenmek? Oo, tehlikeliymiş burası. Ben neden böyle tehlikeli bölüm seçtim ki zaten? Kaç tane bölüm var? En iyisi kamyonet. Bittin sen. Hayır, kaybetmeyeceğim. Hayır. Yukarı çık yukarı. Atla yukarı ya. Aferin. Hayır, uzağa gitme. Biraz yakına dur. Niye oraya vardın ki sen? Hayır, beni aşağı atıyor.